Evvela, tekrar baştan alıyoruz. Biz imanı kurtarmak ve Kur'an'a hizmet için Mekke'de olsam, Mekke'de olsam da buraya gelmek lazımdı.
Evet. Bir de oku.
Biz imanı kurtarmak
<clears throat> Şimdi bu tabirin <clears throat> üzerinde çok durmak lazım bakın. İmanı kurtarmak. Şimdi hakikat noktasından bakınca <clears throat> bu asır çok karanlık, çok dehşetli, çok bulanık. Bak. Bak. Dört dehşetli cereyan alem-i İslam'ı perişan etmiş. Birincisi küfrü mutlak. Ateizm, dinsizlik. İnsanlar dinden sıyrılmış ve çıkmış. Kafir, mürtet ve münafık. Münafıklar da kafirlerin içerisinde. <clears throat> Küfrü mutlak mütecaviz. Yani durduğu yerde durmuyor. Medya ile, gazete ile, yayınla, propaganda ile, kitapla, değil mi? Bak. Dini mukaddesatı ve İslamiyet'i söndürmek için çalışıyor. Üstad diyor yirmi, belki iki yüzden fazla cereyan İslam'ı söndürmek için çalışıyor. Bahusus, bahusus şu Türkiye'de. Çünkü <clears throat> Türkiye alem-i İslam'a piştarlık yapacak bir keyfiyette. Türkiye ayağa kalkarsa bütün İslam alemi ayağa kalkar. Türkiye yıkılırsa belki alem İslam batabilir. Allah muhafaza etsin. Onun için <clears throat> bütün zındıka, bütün küfür milletleri, bütün ihanet şebekeleri, bütün şer ocakları hususan bu memleketi yıkmak, paralamak ve parçalamak için çalışıyorlar. İşte son hadiseleri görüyorsunuz bak. Bütün dünya itini atını şey etmiş. Bak, bu memleketi yıkmaya, parçalamaya çalışıyorlar. Çok vecihle. Şimdi <clears throat> İslam aleminin, hususan Türkiye için konuşursak, şimdi bizim birinci düşmanımız ne? Küfrü mutlak. İkincisi <clears throat> dalalet-i mutlaka. Felsefi akımlar, cereyanlar, ideolojiler, batıdan gelen rüzgarlar, dini mukaddesatı, aileyi, örfü, namusu, iffeti ve istikameti saptırmaya müteveccih cereyanlar. Etti iki. Küfrü mutlak bir, dalalet mutlaka iki, üçüncüsü sefahat-ı mutlak. Ya bakın.
Bak, sefaat-ı mutlak da iffetleri, namusları, aileleri ne yapıyor? Paramparça ediyor. Bak. Ahlaksızlık. İşte medya. İşte filmler. İşte telefonlar. İşte internet. Bak. Ya. Bak. Ya. Sefaat. Bak gençliği vuruyor. Gözleri vuruyor. Kalpleri paralıyor. İstikameti paramparça ediyor ya. Bakın. Ya Allah'ımıza. Ve bu günah sefaat tiryakiliğe dönüyor. Tiryakilik. Adam hem namaz kılıyor ama gözü nerede? Göz nerede? Kalbin namazda, gözün nerede? Hayalin nerede? Hayatın nerede? Ya, sefaat. Dehşetli ve şiddetli yani. Ya, bak, paralıyor ve parçalıyor. Rivayetlerde var ki işte ahir zamanda Deccal'ın cenneti. Değil mi? <clears throat> Şimdi Deccal'ın cenneti ilgili rivayetlerde nasıl anlatıyor? İşte kızlarla oğlanlar aynı mektepte, yan yana birlikte beraber. Şimdi mektep mektep işi çok gerilerde kaldı. Ne mektebi? Bak, nerede? Ne şekilde yani bak. Ya bak ya. İmanları ve istikametleri kavuruyor, paralıyor, paramparça ediyor. Şu sefaat. Ya, ya. Allah muhafaza ya. Bak. İşte. Ya işte bakıyorsunuz ben telefon bir bazen söylüyorum, bir basıyor cennet. Bir de basıyor işte cehennem. Bak, etti üç. Küfrü mutlak bir, dalalet-i mutlaka iki, sefaat-ı mutlaka üç, bir de cehalet-i mutlaka, cehalet. Ama bu milleti dinden, imandan, İslamiyet'ten kopartmışlar yani. Bak. Kopartmışlar. Şimdi kainatta bir kanun var. Bakın. <clears throat> Bir insan kendinde olmayan şeyi veremez. Bu bir kanun. Kanun her yerde geçerli. Hadi Mehmet Hoca bana beş yüz milyar dolar ver bakalım. Ver. Ver hadi. Varsa verir. Yoksa neyi verir? Ne verir yani? Hani konuş hadi. İtalyanca, İspanyolca, İngilizce, Farsça. Hadi Türkçe konuş. Bak, Bilirsen konuşursun, bilemezsen konuşamazsın. Maneviyat da öyle. Ahlak da öyle. İstikamet de öyle. Annede, babada yoksa evladına veremez. Veremiyor işte, bak görüyorsunuz. Cemiyette yoksa cemiyet de müntesiplerine ne yapamaz? Veremez yani. Bakın şimdi bu dört tane dehşetli, bakın kalbi külli ve vicdanı umumiyi sarsan bela ve musibet. Küfrü mutlak, dalaleti mutlaka, sefaati mutlaka, bir de cehaleti mutlaka. Bir de bunun dışında ne kadar Hazreti Adem'den bugüne gelinceye kadar ne kadar sapık zihniyet, fikir, hayat, felsefe varsa hepsi ahir zamanda ya böyle ya cehennem zakkumu gibi şey etmiş, başlarını çıkartmışlar yani. Ha. Şimdi dolayısıyla bu asırda her yerde hizmet var, doğru. Her yere hizmet için gidilir ama Türkiye kurtulursa alem İslam kurtulur. Onun için bakın Üstad ne diyor? Oku.
Biz imanı kurtarmak ve Kur'an'a hizmet için Mekke'de olsam da buraya gelmek lazım.
Hizmet için